Kırdı.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bir Serhat Gündem programıyla yine birlikteyiz. E, tabii bugün çok önemli konuklarımız var. O neredeyiz? Baba Ocağı'nda. Yani Baba Ocağı demek istediğim İstanbul Gazeteciler Derneği. E, yarım asırdan e, fazladır bu gazetecilerimize örnek oluyor, abilik yapıyor, önderlik yapıyor ve gazetecilerin bütün sorunlarına eğiliyor.
Yakın.
Gazetecilerin sorunlarına eğiliyor. Birinin burnu kanarsa mutlaka yanında oluyor, tepkisini koyuyor, sahipleniyor. O anlamda kendilerine teşekkür ediyorum. Bugünkü konular, konuklarımız İstanbul Gazeteciler Dernek Başkanı Hasan Hınıslı, yine İstanbul Gazeteciler Dernek Başkan Vekili ve e, abimiz, gazetecilerin duayeni Mustafa Doğru ile birlikteyiz. E, derneğimizi konuşacağız, gazeteciliğimizi konuşacağız. Güzel bir program olacak, sakın bizden ayrılmayın. İlk sözü on üç ay önce seçilen e, dernek başkanımız Hasan Hınıslı'ya veriyorum efendim. on üç aydır neler yaptınız, buyurun.
Evet, e, biz neler yaptık? E, tabii ki e, zorlu bir süreç yaşadık. E, burada e, kamuoyuyla paylaşılacak olanlar var, paylaşılmayacaklar olanlar ve derneğin kendisine özgü olan, kendi içerisinde e, konuşulan mevzuları kamuoyuyla hepsini paylaşamayız. E, binamız e, biraz, e, binamız derken e, dernek merkezimiz biraz eskiydi. Oranın tadilatını yaptık. E, şimdi pırıl pırıl bir dernekteyiz. Bunun yanı sıra e, tadilatın dışında neler yaptık? E, basın ilan kurumunun önünde basına uygulanan yaptırımlarla alakalı bir açıklama yaptık. Protesto eylemimiz oldu. Onu yaptık. Onu e, sizler de izlemişsiniz bildiğim kadarıyla. Sonra e, gazetecilerin e, de dinlenmeye hakkı vardır diyerekten bir takım yerlerle, bir takım turizm işletmeleriyle e, anlaşmalar yapmıştık. E, birçok arkadaşımız oraya düşük bir ücretten gitti. Oradan faydalandılar. E, bunun yanı sıra yirmi dört Temmuz Gazeteciler Bayramı'nda e, alabildiğine yoğun bir e, gün yaşadık. O günümüz e, saat dörtte başlayıp gece saat on ikide bitti. E, gündüz piknik, gece de eğlence olarak e, e, arkadaşlarımız kurtlarını döktüler denilen tabiyane bir deyim kullanacak olursak onu kullanayım. Bayağı güzel bir şey olmuştu. E, sonra buna benzer beş altı etkinlik yaptık ama en önemlisi Cumhuriyet Balomuzdu. Cumhuriyet Balosu'nun olduğu gün ülkemize dört şehit gelmişti. O yüzden balomuzu sadece onuncu Yıl Marşı gibi bir de Atatürk'ün sevdiği şarkılar eşliğinde yaptık. Ama müthiş bir gece olmuş oldu o gün. E, bu sene e, Bu sene on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü e, Ortaköy'de Ketüda Hamamı'nda yaptık. O da güzel bir şey oldu. E, alabildiğine güzel şeyler yapmak istiyoruz ama bunun yanı sıra çay simit sohbet toplantılarımız oluyor dernek merkezimizde. Serbest gündemle. E, bugün üçüncüsünü gerçekleştirdik bunun. E, bayağı yoğun bir gün oldu sizlerin de izlediği gibi. Arkadaşlarımızın hepsini birlikte gelmeye zorlamıyoruz. Saat iki ile beş arasında üç saat içerisinde geliyor, e, buradaki etkinliğe katılıyor, e, konuşmasını yapıyor. E, o da e, içindekileri e, döküyor, rahatlıyor ve gidiyor. E, bunu yaptık. Böyle buna benzer e, çok güzel şeyler yaptık. Bunun yanı sıra e, işte e, hatırlarsınız Tele bir gibi televizyonlara verilen bir takım yaptırımlar, cezalar oldu. Onları e, gittik, e, geçmiş olsuna gidip onları destekledik. E, bunlar, bu desteklerimiz e, ulusal televizyon kanallarında da çoğunda haber oldu. E, bunu gerçekleştirdik. E, biz e, uyumlu bir şekilde e, yönetim kurulumuz, disiplin kurulumuz, denetim kurulumuz uyumlu bir şekilde çalışıyor. E, bugüne kadar e, birçok yönetim kurulu gördük. E, tabii ki hepsi birbirinden e, değerli arkadaşlarımız bu görevleri yaptılar. Hiçbirisinden bugüne kadar e, yüksünmüyoruz. Şunu yaptı, bunu yapmadı demiyoruz. E, yapanlar da sağ olsun, yapmayanlar da sağ olsun. Herkese biz elinden geleni yaptı diyoruz. Biz de elimizden geleni yapacağız. Bizden sonrakilere pırıl pırıl mücadeleci bir dernek bırakacağız. Bırakmayı düşünüyoruz. Bir de e, dernekleri biliyorsunuz. E, böyle sivil toplum kuruluşu e, ol, oldular. Özellikle gazeteciler derneklerinin birçoğunda üzerine ölü toprağı dökülmüş gibi. Gazeteci bu değildir. Gazeteciler Derneği daha aktif olmalı. Çünkü gazetecilik mesleği meslek olarak çok heyecanlı bir meslektir. Gazeteciler Derneği meslektaşlarından daha da heyecanlı olmak zorundadır. Biz e, sağcı, solcu, oracı, buracı, falancı, filancı demeden, iktidarcı veyahut da muhalefetçi demeden biz bütün gazeteci arkadaşlarımıza haksızlığa uğradıkları her yerde sahip çıkmayı düşünüyoruz. Bundan sonraki sürecimiz bu olacak. Cezaevlerinin önünden, adliyelerin önlerinden veyahut da çeşitli kurumların önünden eksik olmayacağız. Arkadaşlarımıza haksız yere yapılan bütün e, baskı, zulüm, rahatsızlık veren her ne olursa olsun onun peşine düşeceğiz, takipçisi olacağız, gerektiğine protesto edeceğiz. Ama biz gazeteci arkadaşlarımızı yalnız bırakmayacağız. Bugüne kadar bunların bir bölümünü yaptık ama bugünden sonra daha çok yapacağız bunu. Çünkü yapmak zorundayız. Ee, Nihayetinde e, tamamıyla oturduk. Önümüzde bir iki yıllık bir dönemimiz daha var. E, bir, bir yılını biz siz bizim acemiliğimize verin ama yine de bugüne kadar yapılanların çok çok fazlasını yaptık. Yani e, diyebiliriz ki on yılda yapılanı biz bir yıl içerisinde yaptık. E, bundan sonra da herhalde e, derneğin kuruluş tarihinden bugüne kadar olmayan şeyleri yapacağız. E, biz baştan e, dedim, biraz evvel de söyledim, biraz evvel de söyledim.
O soruyu soracağım.
Biz bunun sağına soluna orasına burasına değiliz. Biz haklı gazetecinin yanındayız. Gazeteciye gem vurulamaz, gazeteciye kelepçe vurulamaz, gazetecinin önünde durulmaz, gazetecinin haber yapması engellenemez, gazetecinin kaynağını söylemesine zorlanamaz. Gazeteci mesleğini yapmak zorundadır ve biz bunun için mücadelemizi sürdüreceğiz.
Peki, teşekkürler. Ee, kıymetli hanım, yani son dönemlerde e, gazetecilere soruşturma açılıyor. Yurt dışı yasakları, ev hapisleri. Gazeteci toplumun umududur. Bilinmeyenleri anlatmak, gizli, gizli kalan, karanlıktaki olayları kamuoyuna aktarmaktır. Ezilenlerin yanında olmaktır, haksızların yanında olmaktır. Adalet isteyenlerin öncüsü olmaktır. Gazeteci budur. Ve dolayısıyla kendini ifade edemeyen, e, çaresiz insanların sesidir, kulağıdır, gözüdür. Dolayısıyla son zamanlarda e, az önce de başkanım iletti. Çok önemli belgeleri gazeteci bulur, yayınlar ama tabii bunun kaynağını da özellikle kaynağı nereden aldığı sorular soruluyor. E tabii e, bir ömrünü gazeteciliğe verdi. Bir ömrünü gazeteciliğin dışında arada bir siyaset yaptı ama yine geri dönüş yaptı, gazetecilik yaptık hep beraber. Çok kıymetli bir gazetecisin, bize örnek oldu. Dolayısıyla e, tabii İsmail Saymaz gibi arkadaşımız dün bahçeden çıkarken on metredir herhalde, on iki metreye gitsin, uyarmışlar nereye gidiyorsun diye.
Evet.
Bu Türkiye'nin geri vitesi olmayan bir gazetecidir İsmail Saymaz. E, bu ülkede çok çalışan, hepimizden çok çalışan, hepimizden çok haber kaynaklarına ulaşan bir gazetecidir. Dolayısıyla onun bir ev, eve hapsedilmesi demek, bütün gazetecilerin düşüncelerinin eve hapis, hapsedilmesidir. Dolayısıyla tabii sizden de sizin de duygularınızı alalım. E, gazetecilik nasıl eski günlerine kavuşacak? Buyurun.
Şimdi biraz evvel sizin dediğiniz olayları anlatan bize gazeteci kamu görevini yapan, haber alma ve haber verme hakkını kullanmak kamu görevini yapmaktır. Olan biteni halka anlatmak kamu görevidir. Bu nedenle gazetecilik suç değildir diyor isek de maalesef gazetecilik bu görevleri yaptığı için artık suç olmaya başladı. Şimdi İsmail Saymaz var, e, Barış Pehlivan var, Barış, Barış Terkoğlu var, e, Merdan Yanardağ var.
Sadece bir örnek verin. Evet.
Ayrıca e, bir de yazal olmayan RTÜK'ün verdiği Halk T V programcısı şu anda program yasağı var, evinde oturuyor. İsmail Saymaz evinde ev hapsinde. Daha evvel yine e, Evinde program yaptı,
Özlem.
Özlem Hanım.
e, Halk T V'de yine öyle. Böyle bir durum yaşıyoruz. Yani e, halkı bilgilendirmek, e, gazetecilik suç değil ama maalesef suç. İyiyi anlatıyorsun, kötüyü anlatıyorsun. Suç mesela bugün bile e, Özgür Özel'in e, bu cenaze töreninde e, Sırrı Süreyya'yı rahmetle anıyorum. Değerli bir insandı. Allah rahmet eylesin, ışıklar yoldaşı olsun. O saldırıyı yayınladıkları gerekçesiyle Halk T V, Tele bir ve şu, e, Sözcü T V'ye bugün RTÜK ceza verdi. E kardeşim o da onu yayınlamayacaksın, onu yayınlamayacaksın ne olacak? Bu ülke nereye gidiyor?
Bir siyasi ana muhalefetin liderine saldırı olmuş.
Evet, ana muhalefetin liderine saldırı oldu, onu yayınlamak suçsa, e bu ne, ne suç değil acaba? Onu merak ediyoruz. Yani
Gazetecilik şey olur mu yani? Geri gider mi? Gazetecilik bu noktada yani bazı insanlar korkudan, baskıdan geri adım atar mı?
şimdi üstad gazeteciliğin geri gitme şansı yok. Yani insanlar şu veya bu şekliyle ne kadar susturulmaya çalışılsa da bu insanlar uçan kuştan, ıslıkla, şuyla buyla bu haberi alırlar. Hiçbir haberi saklamak günümüzde hiçbir haberi saklamak mümkün değil. Telefonlar var, sosyal medya var, şusu var, busu var, her şeyiyle Türkiye'de artık olan biteni, Türkiye değil dünyada olan biteni saklamak, gizlemek mümkün değildir. Mutlaka bir yerden birisi görecektir, yayacaktır, bilgilendirilecektir. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, haberi, gerçekleri saklamak mümkün değil artık. Bu e, ama e, yani sen bunu açıkladın, onu açıkladın diye insanları suçlamaktan bir anlamı yok. Elbette ki suç unsuru varsa, bu ülkede de kanun varsa elbette ki yakalanır, yapılır, sorulur, edilir. Hiç kimse sorulmasın, edilmesin de demiyoruz. Ama durup dururken gel sen konuştun, sen bunu yazdın, sen bunu söyledin demek de uygun bir şey değil.
Şimdi gazeteciler on Ocak'ta bizim derneğimizde de çok en iyi haber yazan, en iyi muhabirlik yapan, en iyi fotoğraf çeken gazeteci ödül veriyor değil mi?
Evet.
Yani şimdi kime ödül vereceğiz yani?
E şimdi o da belli değil. Neye göre ödül, neye göre ödül değil. Ee, böyle bir durum. Şimdi çalışan gazeteciler, çalışmayan gazetecileri şu anda yani ülke öyle bir hale geldi ki büyük gazeteler, yani günlük e, ulusal gazetelerde neredeyse e, yasa haricinde gazetecilik yapan, yani iki yüz on iki sayılıya göre e, prim ödeyen, çalışan gazeteci hemen hemen yok. Yasaların tanış, tanıdığı ölçüde gazetelerin gazete olması için bir takım e, yasa var. O yasaya göre basın kartı sahibi gazetecilerin çalışması gerekir. Onun üzerinde çalıştırmıyorlar.
E zaten ulusal gazetecilik e, görüyoruz. Bitti. Sen mesela çok gezip e, sürekli çeken, program yapan, haber yapan birisin. Eskiden bir e, metroya, bir gemiye e, veya trene bindiği zaman bir sürü gazete okuyan, hemen hemen herkesin cebinde, elinde gazete görürdün. Şimdi rastlıyor musun?
Evet.
Nerede bu gazeteler peki? Yoktur.
Bir de yani evi taşıyanlar eskiden gazete isterken eski vardı.
E, evet yoktur.
Şimdi eski gazete bulamıyorlar evi taşıyanlar.
Yoktur. Evet. Yok. Yok yani. Ha, kağıt üzerinde bilmem A gazetesi şu kadar, B gazetesi bu kadar, şu gazetesi bu kadar ama piyasada gazete yok. Ona göre de e, şimdi yandaş ve candaş diye de ayrılan gazeteler, hükümet bu gazeteleri yayınlasa da yayınlamasa da basın ilan kurumu kanalıyla onları destekliyor.
Evet.
Durumu bu.
Şimdi başkanım ben ba- baba ocağı dedim. Çünkü dolayısıyla hepimizin sığınacağımız yer burasıdır.
Ana kucağı baba ocağı, evet.
Bir gazetecimizin başına bir şey gelirse mutlaka buraya geleceğiz. Derneğimizden yardım isteyeceğiz. Dolayısıyla tabii sizin de gazetecilere bir yön vermeniz gerekiyor. Gazetecilerin motivasyonunu yükseltmeniz gerekiyor. Morallerini yükseltmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bundan sonraki çalışma hayatınızda ne gibi projeler var? Bu konuda bize bilgi verir misiniz?
Bugüne kadar yaptıklarımızdan biraz evvel bahsetmiştik.
Anlat.
Şimdi bugünden sonra yapmamız gereken şeyler artık eylemselleşecek. Eylemselleşecek deyince pratiğe daha çok geçireceğiz. Birincisi bu ev hapsi alan işte veyahut da cezaevinde olan, bununla ilgili bir araştırma yaptık. Cezaevindeki gazeteci arkadaşlarımızdan görüşme imkanımız ne yazık ki sağlanamıyor. Bununla ilgili Adalet Bakanlığı'na müracaat etmemiz gerekiyormuş ki akrabası yakın olmadığımız için bize izin vermeleri de çok zor gibi gözüküyor. Ama biz bu yolları deneyeceğiz. Gazeteci arkadaşlarımızla, hatta gazeteci e, haber kaynaklarımızla, bunlar siyasi de olabilirler. Bunlarla görüşebilmenin yolunu arayacağız. Adalet Bakanlığı'na gidip görüşmeler yapmayı düşünüyoruz, kabul ederlerse. E, bu olursa cezaevlerinde bir kere gazeteci arkadaşlarımızı ve siyasileri desteklemeyi düşünüyoruz. E, bu ilk e, etapta yapmak istediğimiz şeylerden bir tanesi. E, ev hapsine alan, alan, ev hapsi alan, e, televizyonlara RTÜK tarafından ceza verilen, e, buna benzer bir takım yaptırımları olan e, yayın kuruluşlarına da ve arkadaşlarımıza da üyelerimize de giderek e, onları da e, cesaretlendireceğiz. E, cesaretlendirmek zorundayız, yanındayız demek zorundayız. Ve e, onların e, duyguları, onların e, yılgınlık duygusuna kapılmamaları için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama sadece bu değil, bunun yanı sıra e, artık bir görüyorsunuz e, sosyal medya denilen bir platform var. Bu platformla gazetecilik mesleğini iyice E, ama iyice e, ucuzlatır hale geldiler. Biz bu konuda daha e, şey davranmayı düşünüyoruz. E, ketum, daha tutarlı davranmayı düşünüyoruz. Kim gazeteci, kim gazeteci değil, bu bizim e, çok büyük bir sorunumuz ama buna karar vermek bizim haddimiz değil. Buna kamuoyu, halk karar verecektir. E, şimdi çok ilginç bir şey oldu bu sosyal medya aracılığıyla yapılan, yani sosyal platformlar aracılığıyla yapılan e, bir takım e, yayınlarda e, mesela e, bir e, bayan e, diyeceğim, e, çünkü e, gerçekten kadın derken zorlanıyorum ben onlara. E, kırmızı ayakkabısını koyuyor, e, fotoğrafını binlerce beğeni alıyor. Bir gazeteci e, ülkeye melhem olacak bir köşe yazısını koyuyor. E, otuz kırk kişi, elli yüz kişi beğeniyor. E, bu e, geldiğimiz noktayı gösteriyor. Onun için e, bu arkadaşların e, kamuoyu da bunların e, iyi gazeteci, kötü gazeteci veyahut da verimli gazeteci, verimsiz gazeteci olduğuna karar vermekte oldukça zorlanacaktır. Yani onların nasıl bir gazeteci olduğunu biz e, haddimiz değil diyoruz ama e, çünkü görüyoruz gazetecilikle hiç alakası olmayan insanlar, binlerce insan trollük yaparak bunun adına gazetecilik diyor. Bu gazetecilik değil.
Evet.
Gazeteci, e, deminki e, sohbet toplantımızda yaptığımız gibi gazeteci haber satmaz. Gazeteci gazete satar, reklam satar. Gazeteci haber yapar. Bu insanlar ise trollük yaparak, yani bir nevi, benim için şu fark etmiyor, yani oranın yandaşmış, candaşmış ama trollmüş. Troll beni çok ilgilendiriyor. Ee, nerenin trolü olursa olsun olmamalı. Ve bunu parayla yaptıklarında duyduğumda içim cız dedi. Ya bunu parayla yapıyorlarmış. Bu halkın e, geleceğine zarar verecek. E, ama iktidar tarafından ama muhalefet tarafından zarar verecek bir e, e, yaptırım, bir yapı, bir yapı. Ve e, bunu da ne yazık ki şimdi sosyal medya aracılığıyla yapıyorlar. Bunun adına da medya diyorlar. Bunun adına gazetecilik diyorlar. Ya arkadaş, televizyonlara bakıyorsunuz. Bu, bu arada üzerinize alınmayın, siz de televizyoncusunuz ama e, sürekli televizyon kanallarında aynı adamlar. Aynı yüz. E şimdi adama bakıyorsun bir gün e, farklı bir konuyu, bir gün farklı bir, bir, bir gün farklı bir konuyu. Ya depremi de tartışıyor aynı adamlar, şunu da tartışıyor aynı adamlar, bunu da tartışıyor. Ya kardeşim sen deprem bilimcisi misin, sen siyaset bilimcisi misin, sen şu musun, sen bu musun? Şimdi işin garip tarafı bu tartışanların birçoğu da gazeteci değil.
Birçoğu da gazeteci değil. Bakın çeşitli televizyon kanallarına bakın. Özellikle haber kanallarına. Hep aynı insanlar, hep aynı yüzler, hep aynı söylemler. Doğruyu söyleyeni bir veya iki sefer çıkartıyorlar, ondan sonra çıkartmıyorlar. Kesinlikle çıkartmıyorlar. E şimdi zaten medya her yerde kirlenmiş. Her yerde böyle bir yozluk var. Bunu aşmak kimin elinde? Doğru, düzgün, objektif gazetecilik yapan insanların elinde. Ha onlara da bakıyorsun ya cezaevinde ya ev hapsinde. Buna bir çare bulmak devletin görevi değil kardeşim. Buna bir çare bulmak halkın görevi, bizim görevimiz.
Evet.
Seçtiğini bileceksin. Teşekkür ederim.
Efendim kapatıyoruz.
Yok, ben bir şey...
Programın sonuna geldik. Sizin de duygularınızı alalım.
E, şimdi e, İstanbul belediyelerinde ilk kayyum atanan yer Esenyurt Belediyesi.
Hı hı.
Biz İstanbul e, Gazeteciler Derneği olarak Esenyurt'taki meslektaşlarımızla Ardahan Kültür Evi'nde bir toplantı yaptık. Arkadaşlar, bu kayyum başkan geldi, ne yapıyor, ne ediyor? Gazeteciler veya siz mensupları gazetecilerle ne yapıyorlar diye görüştük, problemleri e, tespit ettik. Kayyum başkanla görüşmek için randevu talep ettik. Genel sekreterimiz aradı. Bizzat özel kalemi ben aradım. Yaklaşık bir buçuk iki ay geçmiş olmasına rağmen kendisiyle görüşüp Esenyurt'un asıl sorunları, gazeteyle ilgili, belediyeyle ilgili sorunları görüşmek istediğimizi belirttik. Ve iki aydır biz kendisinden cevap alamadık. Ve hala da bekliyoruz. Ama yani şimdi e, biz görevimizi yapacağız. Esenyurt'taki gazeteci, ki İstanbul üçüncü bölgede en çok gazete, yerel gazete çıkılan yer. E, bunların problemlerini anlatamıyoruz, an-, dinleyemiyoruz veya ilgili başkana anlatamıyoruz. O randevuyu da hala bekliyoruz, tekrarlayacağız da. O problemi de inşallah çözeceğiz.
Evet. Diyor ki doğruları söylemek, doğruları yazmak yürek ister. Dolayısıyla bu yürekli gazetecilere toplumun sahip çıkması gerekiyor. Yani iş adamı mobilyacılığı bırakır, inşaata başlar. İnşaatı bırakıp başka enerji işine başlar ama gazetecinin başka mesleği yoktur. Çünkü başka kültürü yoktur, ticari kültürü yoktur. O yüzden bütün Türkiye'yi yürekli gazetecilere, namuslu, şerefli, geri vitesi olmayan gazetecilere sahip çıkmaya davet ediyoruz. İnşallah artık e, Gazeteciler Derneği'nde de sözünü aldık. Bir stüdyo kuruyoruz buraya. Bundan sonra bizim gazeteciler, İstanbul Gazeteciler Derneği'ne gelen herkes gelecek burada stüdyomuzda röportaj yapıp gidecek. Çoğunda da ben olurum herhalde, çoğunda arkadaşlar olur. Hep birlikte ülkemize, İstanbul'umuza sahip çıkacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ya, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler diliyorum.